Bu hastalığın başladığı tarihten beri işler çok kötü gidiyor yani. Seftesiz açıyoruz, seftesiz kapıyoruz. Bir şey olmuyor. Pazarlar da aynı. Zaten pazarlar başladı. Hepsi kapatmaya. Gelibolu kapadı, Uzunköprü kapadı. Bir kala kala Keşan kaldı. Keşan'ın da ne olacağı hiç belli değil. Zaten 2 haftadan beri, son 2 haftadan beri açıyoruz ama insanlar tabii iyice ürktü yani. Baştaki gibi değil yani. İnsanlar tamamen kendini geri çekmeye başladı. Yani hiç alışveriş olmuyor. Bir haftadan beri yani açıkım işte, pazarlara çıkmıyorum. Saat 10'da açıyorum işte, 6'da kapatıyorum dükkanı. Bir haftadan beri bir tane çanta sattım. Sadece kendim 35 yıldır bu işi yapıyorum. Hem pazarda hem mağazada. Ama dayanacak güç kalmadı yani. Geliyoruz, çay içiyoruz, kahve içiyoruz, kapatıp eve gidiyoruz. Bütün gün internetin başındayım. Kaçıp kapayıp gidiyoruz eve. İyi kötü pazarlara çıkıyorduk. Pazarlar bizi döndürüyordu. Ama şimdi o da yok. Kira giderlerimiz var yani. Giderler durmuyor yerinde. Masraflar hala devam. Hiçbir şeyi durduramıyorsun. Bak elektrikler yanıyor. Şey yanıyor, doğalgaz yanıyor. Her şey devam yani. Eleman parası. Ne yapacağız bilmiyorum.
Birikimler vardı onlar var mıydı hiç ya da?
Ne birikimi abi ya, biz zaten küçük esnafız yani. Anca ucu ucuna gidiyoruz. <laughs> Ucu ucuna gidiyoruz yani. Bugün varsa tamam, yoksa iyi günler.
Hani cepten yakacak bir para da yok aslında.
Yok artık, kalmadı. İşte ilk dönemde esnaf kefaletin vermiş olduğu kredi vardı. İşte 25 milyar bir kredi. Bankalarda bunu verdi zaten bütün küçük esnafa da. Ondan yararlandık. Onunla idare ettik. İdare ettik ama nereye kadar idare edebilirsin yani? Bir ay, en bilemedin 2 ay. Ondan sonra ne olacak yani? Zaten şu anda o bitti yani. Bekliyoruz artık. Bir elin uzanmasını bize. Yani esnafın sesini duysunlar görevliler. Bize acilen bir yardım etsinler. Çok kötü yani. Allah hepimize yardım etsin. Çok zor durum yani. Çoğu kapatır yani. Ben de dahil kapatmayı düşünüyorum. Yani çünkü bir şey olmuyor. Bir şey olmuyor.